Güneş sensin de ay sensin, gökteki yıldız sensin. Güneş sensin, ay sensin, gökteki yıldız sensin. Dünyalara değişmem, sen her şeyden güzelsin. Dünyalara değişmem, sen her şeyden güzelsin. Gönlümün sultanısın, sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın, canımsın, kanımsın. Gönlümün sultanı, sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın, canımsın, kanımsın.
Düğünümüz... Dur anne, karıştırıyorsun Katabari abi. Başlıyorum bak. Düğünümüze gelen herkesin Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık, sizleri seviyoruz.
Bak bana bana. Dur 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 dur. Bu şimdi düğün ne düğün oldu?
Sünnet.
Ne sünneti oğlum, senin ikinci evlenmen oldu. Ne kendine yaptın sen? Çocukları mı yaptın? Çocuklar hiç yoktu ki ortada. Karıyla ikiniz hiç ayrılmadınız.
Kendime yaptım.
Biz yaptık, böyle yaparız.